Lezzeti ve kokusuyla sofralarımızın olmazsa olmazları arasında yer alan ekmek, yüzyıllardır doyurucu besin kaynakları arasında yer alıyor. Üretimiyle ekmeğe lezzet, lezzete de sağlık katan Öz Karadenizliler katkısız odun ekmeği, Türk damak tadına ve sofra kültürüne uygun zengin çeşitleriyle dikkat çekiyor.
Fırınımın ismi Oz Karadenizliler Ekmek Fırını. İki yıldan beri ben işletiyorum, evet. İki yıl oldu. Fırın ve market aynı zamanda, market de yanında var. En öncelikle hijyen çok önemli bizim için. Gramajımız çok önemli. Bakın ben buraya aldık, aldım, krom makineler aldım, sıfır. Gramajımda hiç hata olmasın diye. Denetlemeye geldiler bir sefer. Gramaj ölçümü yaptı, bize teşekkür yazısı gönderdiler. Bizim ekmeğimiz çok güzel mesela, çok güzel ekmek yapıyoruz. Tertemiz, pırıl pırıl gelen bütün insanlar bize bu konuda teşekkür ediyor. Bir gram katkıyla işimiz yok bizim. Hatta biz ekşi mayalı Trabzon ekmeği yapıyoruz.
Haksız rekabete ve merdiven altı üretime dikkat çeken Sadık Yazıcı, ekmekte fazla kâr marjının olmadığına dikkat çekiyor.
En önemli sıkıntımız fiyat sıkıntısı. Yani maliyetler çok yüksek. İşçi maliyeti çok yüksek. Belediye bizim sektörümüzü güzel bir yere getirsin. Fırıncılar kendi arasında birleşip bu işi düzeltmeleri mümkün değil. Yani yetkililerden bu işe bir çözüm bulmalarını, yasak koymaları gerekiyor. Yani bakkal diyecek ki fırıncıya devlet bir liranın altına satamazsın kardeşim diyecek. Ama şunu şunu istiyorum diyecek. S S K'sız adam çalıştıramazsın, tabela vergini vereceksin diyecek. Haftada bir gün fırın işçisine ve çalışanına, sahiplerine bir gün tatil olsa çok iyi olur.